Karşına çıkıp senden ayrılacak cesareti bulamadım. Ben senin kadar cesur değilim. Senin kadar açık sözlü olamadım. Bu yüzden yazdım sana bu satırları. Biz ayrı dünyaların insanlarıyız Emin. Biliyorum beni seviyorsun. Ben de seni seviyorum ama bizi bir arada tutmaya sadece sevgi yetmez. Yapamıyorum. Senin dünyanda mutlu olamıyorum. Alışkanlıklarımdan vazgeçemiyorum. Seni ne kadar sevsem de sevdiğim diğer şeylerin önüne koyamıyorum. Biliyorum. Sadece sevgiyle yetinemiyorum. Bu ilişkiye devam edemiyorum. Lütfen beni anla. Kendi küçük dünyanda mutlu olmaya bak. Çünkü ben o dünyaya sığamıyorum. Beni affet. Ve hep çok mutlu ol.
Sadece aşk bize yeterdi Gülriz. Sadece sevmek bize yeterdi.
Sevgili dostlarım, sizi bu özel gecede evimde ağırlamaktan büyük bir onur duymaktayım. Avcı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Asaf Avcı olarak yeni başarılara ve yenilmezliğimize kaldırıyorum kadehimi. Şerefinize, sağlığınıza.
Efendim böyle giremezsiniz lütfen. Beyefendi misafirleri var.
Asaf Avcı, seninle konuşacak iki çift lafımız var.
Bu ne densizlik? Ne oluyor?
Efendim durdurmaya çalıştım ama başaramadım. Beyefendi hemen girdi içeri.
Dingo'nun ahırı mı burası be? Bu ne cüret? Güvenliği çağır.
Tamam efendim.
Asıl sendeki ne cüret bir adam? Ha? Hiç mi utanman yok senin? Hiç mi vicdanın yok? Ya çocuğunla uğraştın yetmedi, bizle uğraştın. Hayır bizle uğraştın da yetmedi, şimdi bütün bir mahalleliyle uğraşıyorsun. Yahu bir de baksan koskoca Asaf Avcı. Arkadaş ne istiyorsun sen o fakir, fukara, gariban insanlardan? Onların ekmeğiyle oynamak ne demek? Belediyeden zabıta yollatıp ekmeklerine taş koymak nasıl bir vicdansızlıktır arkadaş yahu?
Bana bak mantıcı. Kendine gel, ayağını denk al.
Abi.
Sen kimsin bir adam? Sonuçta gideceğimiz yer aynı kara toprak. Sen bana had bildirecek adam mısın?
Ay, Celal Bey ne olur bir sakin olun, siz de bir durun.
Gülriz Hanım, bakın bu adam öyle sizin bildiğiniz gibi bir adam değil. Bu adam kötü. Kalbi taş bağlamış. Kendi oğlunu kendinden soğutmuş bir adam.
Ateş geri dönecek. Dönmezse bulunduğu yer yakılıp yıkılacak. Ve bunu da ben değil, Ateş yapacak. Ona sahip çıkmaktan vazgeç yoksa...
Yazık. Gerçekten yazık sana ya. Sen iflah olmazsın. Senin kalbini öfke bürümüş. Taş kesmiş her yerini. Yazıklar olsun. Yuh ulan senin insanlığına.
Götürün şu herifi buradan.
Asaf Avcı, bak o mahalleden bir kişinin saçının teline zarar gelsin, karşında beni bulursun, haberin olsun. Söylemedi deme Asaf Avcı.
Lütfen zorluk çıkartmayın.
Tamam.
Asaf Bey, memur beyler sizi soruyor.
Asaf Avcı siz misiniz?
Evet benim.
Vergi kaçırma suçundan hakkınızda ihbar var. Evinizde inceleme yapacağız. Siz de bizimle emniyete kadar geleceksiniz.
<laughs> Ne münasebet. Ne münasebet. Bakın bu büyük bir yanlış anlama. Ben bu ülkede vergi rekortmenleri listesine girmiş bir adamım. Bu mutlaka büyük bir yanlış anlama. Öyle değil mi arkadaşlar?
Onu emniyettekilerle görüşürsünüz Asaf Bey. Asaf Bey'e yardımcı olun.
Gerek yok. Ben kendim giderim.
Kusura bakmayın lütfen.
Mantıcı, bunun hesabını vereceksin.
Ey koca Allah'ım. Hikmetinden sual olunmayacağını bir kere daha ne güzel gösterdin bana. Şükürler olsun. Asaf Avcı. Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste demişler işte. Hayırdır inşallah.
Ya gerçek aşksan?